Kübra Par, Habertürk. Macera filmi kara komediye mi dönüşüyor? Ukrayna'da mahsur kalan 20 milyon ton tahılın dünyaya dağıtılabilmesi için İstanbul'da yapılan görüşme öncesi bir yazı kaleme almış, operasyon sürecinin adeta bir film gibi yürütüleceğini söylemiştim. Çünkü o gemiler mayın yüklü Odessa limanından açılan güvenli koridordan geçerek Karadeniz'e gelecek, silah taşıyor mu diye tek tek aranacaktı. Nitekim aranıyor da. Fakat buraya kadar macera filmi gibi ilerleyen hikaye artık bir kara komediye dönüşmeye başladı. Razoni isimli ilk gemi onca badireyi atlatarak, yani koskoca Putin ve Zelenski'nin onayıyla Odessa'dan Lübnan'a doğru yola çıktı fakat taşıdığı malı teslim edemedi. Çünkü 5 ay geciktiniz, Mısır bayatlamıştır diyerek Lübnanlı alıcı malı kabul etmedi. Lübnanlı yetkililer de bizim misyonumuz geminin uluslararası sulara çıkmasını sağlamaktı. Gerisine karışmayız demekle yetindi. Peki sonra? Razoni Türkiye'ye geri döndü ve 11 Ağustos'ta Mersin'e yanaştı. Financial Times'ın iddiasına göre burada yeni bir alıcıya malının 1500 tonunu sattı. Ardından Mısır'a gideceği zannediliyordu fakat radar alıcılarını kapatarak bir hayalete dönüştü. En son sinyali Kıbrıs açıklarında verdiği biliniyordu ama yeri kayıptı. Nerede yahu bu gemi diye merak edilirken Planet Labs PBC'den alınan uydu görüntüleri sayesinde Suriye'nin Tartus kentine demirlediği ve taşıdığı 26 bin ton mısırın bir kısmını boşalttığı ortaya çıktı. Yani Putin'in en yakın müttefiki olan Esad'ın topraklarındaki Rusya'ya ait deniz üssünün bulunduğu limana. Suriye, Rusya'nın işgal ettiği Luhansk ve Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin sözde bağımsızlıklarını ilk tanıyan ülkelerden biri olmuştu. Bunun üzerine Ukrayna, Suriye ile olan diplomatik ilişkilerini kesmişti. Şimdi Ukraynalıların yetiştirip savaşın ortasında binbir güçlükle çıkardığı o tahıl düşmanlarının dostu olan Suriye'ye satıldı. Üstelik Ukrayna bu alışveriş gerçekleşmeden önce Rusların savaş sırasında depolarından 150 bin ton tahıl çalıp Suriye'ye ihraç ettiğini iddia ediyordu. Ruslarsa çalmadık, yok öyle bir şey diyordu. Bu arada bu gemi Sierra Leone bayrağı taşıyor, yani Batı Afrika'da bir ülkeden. Tahıllar Ukrayna'dan çıkamazsa Afrika'da kıtlık baş göstereceği söyleniyordu. Nasıl derler? Fıkra bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.